Şarj edelim. Son kez. Ölüm saati on elli dört.
Bir uyutmadınız amına koyayım.
Ya Salim sen ne ettin oğlum?
Ne ettim?
On kişiyi öldürmüşsün.
On değil dokuz. Para nerede lan? Kalp krizi mi? Allah!
Bu da mı tesadüf şimdi?
Tesadüf işte.
Tesadüf falan değil. Düz tabansın.
Ha ben! Benim elimi attığım yerde bereket fışkırır, bereket! Anam!
Selamun aleyküm. Ananı sikeyim.
Aferin Salim. Arabanın içinden bir tane değil, üç tane Arap çıkardın ya.
Abi bu yukarıdaki Araplar ne?
Arap baharı yaşıyorlar oğlum yukarıda.
Salim.
Efendim?
Adamın adı Salim. Yanında da Nihal diye bir kız.
Bu orospu kaç tane adamı öldürdü?
Orospu deme kızıma!
Orospu lan. Hem de organik orospu.
Eyle mi?
Eyle.
Nesiniz lan siz?
Alayım mı aşağı? Orospu de bakayım.
Or! Or! Orranı sikeyim.
Bende nazar var galiba. Kurşun mu döktürsem ben?